Hayır arkadaşlar. Sırada D20 ile dolumumuz var. D20 ile 1.80 deneyeceğim ama doldurmadan önce şunu da söylemek isterim ki 1.75'te güzeldi yani, fena değildi. Tepmesinden anladığım kadarıyla gücü de fena değil. İsabeti de kötü değildi. Gerçi bir sonraki grupman denememizde bunu çok daha iyi anlayacağız. Çünkü 36 metreden sabit atış yapacağız yani. Ne farklı namlular olacak ne de başka mesafeler olacak. Sadece 36 metreden olacak atışlar. Bunu gözeterek yani düşünüyorum ki daha iyi olur bir sonraki grupman atışı. Şimdik gelelim kuru fasulyenin faydasına. 1.80 D20'mizi dolduralım. Çok etkili değildi gerçekten tepmesi. Ama iyiydi yani. Öyle 2.10 CSB1 kadar değildi en azından. Onu söyleyebilirim. Fena da değildi. Ben şunu hızlıca doldurayım konuşmadan. Bunu da koyduk mu tamamdır. 1.80 D20 ile birinci kovan. Bunun rengi biraz değişik, sevmedim bunu. Sevgimi katıyorum arkadaşlar fişeklerime. Canlarım onlar benim. Oh, ne oldu la sana? 1.79. Hadi. Tamam. Fazla bile gelebilir. Elim alıştığı için kolayca ayarlayabiliyorum artık. Süper.
Bazen hemen göstereyim. Şu kovanların ortasındaki pardon, özür dilerim ya. Kapsüllerin ortasındaki renkli şeyler var ya, nokta işte. Bu mesela yeşil, bazıları turuncu, bazıları beyaz oluyor ya. Bazen onlar olmuyor. Şüphe kalmasın içinizde, patlıyor gene yani. Denedim ben, çok kez denedim. Çok dedim. Öyle çok kapsül gelmedi bana. 5-10 kere denemişimdir yani. Patladı hepsi. Sıkıntı yok yani. Evet. Zor giren kurşunlarla başladık işe. Bakalım 1.80 D20 utandıracak mı bizi? Sanmıyorum ya ama bence. Güzel sert bir fişek oldu yani. Severim ben. Kameramızı şöyle alalım. Bir kere de beni görün ya, ne olacak? Az daha yakınlaştırabiliriz. Tamamdır. Olmadı, az bir şey daha. Herhalde yeterli olur. Tamamdır. Güzel oldu. Evet. Evet arkadaşlar, 4 adet D20 fişeğimizi de bitirmiş bulunuyoruz. İyi seyirler.